Telefon üzerinde ekran soketi sökelim. En büyük sıkıntılarımızdan birisi söküp başka telefona aktardığımızda genellikle yamulur. İzoflux'ı burada etkisine bakalım biz. İzoflux'ı ekran soketimizin üstüne şöyle sürüyoruz. Yani bunu fırçayla da sürebiliriz biz. Sürdük. Ekran soketimizi sökelim. Gördüğünüz gibi 420 derecede ekran soketimizi sökülüyor. Üstüne tutmaya devam eder miyiz? Eriyip erimediğini görelim. Şurada şeyin sökümünü de göstereyim. Ondan sonra temizliğine başlayalım. Şimdi sistemlerimiz genelde şişiyor. Hani şöyle sisteme sürdüğümüzde ısının sisteme geçmesini önlüyoruz. Yani şu etrafını da koruma amaçlı, yani koruyacağımız silikonlu parça varsa etrafına da sürebiliriz. Yani şu şekil koruyacağımız etrafında yani silikonlu parçalar varsa koruma amaçlı ısıdan korumak için sürebiliriz. Şöyle sistemimizi şu şekil söküyoruz. Sistemde gördüğünüz gibi deforme olmadan söküyoruz. Temizliği de çok basit.
Şu izoflux ve gördüğünüz gibi parça tertemiz çıkıyor. Yani parçada ısınma olmuyor. Tertemiz çıkıyor. İzoflux elimize bulaştığında bol suyla yıkamamız yeterli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi temizliği çok kolay. Deforme olmuyor. Parçada şöyle gördüğünüz gibi net şekilde flux da dökmedik altına. Net bir şekilde çıkıyor. Yani plastik aksamları da rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Yani şunu da sökelim hiç ara vermeden. Sim yuvası. Şöyle hemen sökelim. Sim yuvasını söktük. Deneme amaçlı üstüne ısı vermeye devam edelim. Temizliği de temizlediğimiz gibi gayet basit. Ha şunu şöyle temizlediğimizde şöyle gördüğünüz gibi hiç erimeden, aşağı göstereyim, hiç erimeden olduğu gibi çıkıyor. Şu sim yuvası, şunu da temizleyelim. Yani temizliği gayet basit. Yalnız iletken olduğunda, iletken olduğu için yani bu ortada bırakmayacağız. Buyurun. En ufak bir erime, bozulma, deforma olma yok. Tertemiz çıkıyor. Tertemiz. Yani şurada şunu da sökelim.
Şurayı da koruma amaçlı buraya da sürebiliriz. Parçayı koruyabilir bu. Gördüğünüz gibi burayı söktük. Burada da istop var. Arkadaşlar bak şurası. Bunu göstermek için bu tarafına sürmedim demin. Bakın. Üstüne sürmediğim yer eridi. Şuralar bakın eridi. Hatta buradan koptu. Şimdi izoflux'ı sürdüğümüz yere bakalım. Yani aynı parça üzerinde görün arkadaşlar. Şimdi böyle buraya izoflux'ı sürmüştük. Bu tarafına sürmemiştik. İzoflux'ı sürdüğümüz yer olduğu gibi duruyor. İzoflux'ı sürmediğimiz yer bak eridi. Sürdüğümüz yer olduğu gibi duruyor. Net örneği, bariz örneği burada. Aynı parça üzerinin yarısına sürmedik. Eridi. Yarısına sürdük. Olduğu gibi duruyor parça.
İzoflux'ın yan etkileri, buharından kendimizi uzak tutacağız. Board üzerinde izoflux kalmayacak. Gayet güzel temizleyeceğiz. İzoflux çünkü iletkendir. Ve temizliğini güzel yapmamız lazım. Temizliğini şöyle güzel yapmamız lazım. Yine de şuraya bakın. İzoflux sürdüğümüz yer burası. Sürmediğimiz yer eridi. Aynı parça, aynı sim yuvası. Yarısına sürdük, yarısına sürmedik. Sürmediğimiz yer eridi. Sürdüğümüz yer olduğu gibi duruyor.